Şunu da tavsiye ederim. Çok güzel bir kesim. Son zamanlarda en çok sattığımız modellerden birisi.
Bu da güzel. Ya hepsi güzel aslında. İnsan seçemiyor ki. Sen ne diyorsun? Hangisini beğendin?
Haklısın. Hepsi çok güzel. Bakayım.
Çok güzel aslında gibi ama. Güzel.
Sen?
Hı-hı.
Evet. Güzel.
Bakayım ben. Hakikaten bu da güzel. Ne diyorsunuz?
Vallahi başkan hanım bu işten anlıyor. on sekiz ayar beyaz altın üzerine iki nokta üç karat pırlanta. Prenses kesim. Look clean. Çok temiz taş.
Hmm, iyi diyorsunuz yani buna.
Mükemmel.
O zaman ne diyorsun? Bu olsun mu?
Evet, bu olsun. Bu olsun.
Tamamdır. Diğerlerini topluyorum o zaman.
Evet.
Toplayın lütfen. Hı? Doğru seçimini.
Hayırlı olsun. İyi günlerde kullanın inşallah.
Sağ ol.
Başkanım ben müsaadenizi isteyeyim.
Estağfurullah. Ben sizi geçireyim. Buyurun.
Çok şık, gerçekten çok güzelmiş. Çok beğendim.
Değil mi? Ben de çok beğendim.
Ama niye öyle senin yüzün?
Nasıl?
E yüzün asık. Neden?
Ha,
Hayatının en mutlu günü olması lazım, değil mi?
işte ben de onu düşünüyorum. Yani hayatımın en mutlu günü, en rezil olduğum gün olursa diye korkuyorum.
Aa, niye öyle?
Allah Allah. Ya Züleyha anlatamıyorum. Ya Zeynep kabul etmezse? Böyle bir korkusu var.
Aa, <laughs> ben hiç öyle düşünmüyorum. Aksine onun sana nasıl baktığını gördüm.
Hı. Ben de söylüyorum. Hala içi içini yiyor. Yapma çocuğum böyle.
Hiç için içini yemesin. O da seni seviyor, gördüm ben.
Öyle mi diyorsun?
Hadi. Hadi bakalım. Al şu güzel şeyi. Sen de git hazırlan bir an önce.
Tamam, gidiyorum. Hanımlar, bana şans dileyin.
Hiç şansa ihtiyacın yok.
Bence de yok.
Tamam, gidiyorum. Hadi hoşça kalın.
Hadi güle güle.
Heyecan, heyecan. Allah'ım yarabbim.